Merhaba arkadaşlar. Bugünkü direksiyon dersimin konuğu annem. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk canım benim.
Heyecanlı mısın?
Baya bir, biraz heyecan var.
Yaşın kaçtı? İzleyenlerime yaşını da söyleyelim.
elli dokuz altmış.
Tamam. Senin başaracağına inanıyorum. Hadi o zaman besmelemizi çekelim, aracımıza geçelim.
İnşallah.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Evet anneciğim, koltuğumuzu, her şeyimizi ayarladık mı?
Evet.
Evet, kendini hazır hissediyor musun?
Şu an hazırım.
Evet, o zaman ne yapıyoruz? Vitesimizi kontrol ediyoruz. Her zaman boşta çalışacak. Debriyajımıza sonuna kadar basıyoruz. Bas bakayım sol ayağınla debriyaja. Bastın mı?
Evet.
Hadi bismillah. Marşa basalım. Anahtarı bir kez daha çeviriyoruz.
Bismillah.
Çevir bakalım. Bak. Evet, çalıştıramadık. Kapatıyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz. Ee, bir tur çevir, elektrik gelsin. Bir daha çevir. Çalıştığını duy. Şimdi bırak. Gördün mü? Motorun sesinden emin oldum, bıraktım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi gitmek istiyor musun? Ekranına bakıyorsun. Unuttuğum bir şey varsa burada sana kırmızı olarak gösteriyor. Ne yanıyor şimdi orada?
Kırmızı.
Bu neydi? El freni.
El.
Evet, o zaman ne yapıyorsun? Düğmeye basıyorum. El frenimi indiriyorum. Gitmek için vitesimi <laughs> Hadi bakalım. Debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldırıyorsun anne. Yavaş yavaş kaldırmaya başla. Hareket edince yarıda tut. <laughs> Hareketi bulduk. Araba gidiyor mu anne? <laughs>
Evet.
Debriyajı bırak. <laughs> Şimdi anne durmak istiyorsun, tamam mı?
Evet.
Motordan bana gücü kim getiriyordu? Debriyaj değil mi? Kapat o debriyajı, yani bas sonuna kadar. Ortadaki frene yavaş yavaş dokun.
Ama şura geçeceğiz ya, dur bakayım. Aman aman ben süremem. Aman ben süremem. Bu dar yer yerde bile süremem ben.
Anne korkma ya, hadi bakalım. Bak duracağımızda da debriyaj fren yaptık değil mi?
Korkmam da.
Neyse gülmeyeceğim.
Yok bir sürelim de sonra çekelim.
Şimdi freni bak. Freni bırak. Debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldır yine hareket edinceye kadar. Hadi bakalım.
Ama şuradan nasıl döneceğiz? Şu ana döneceğiz.
Ben sana yardım edeceğim. Sen yavaş yavaş kaldır. Hah, yarıda tut bak. Sağa sola bak. Araba gidiyor mu anne?
Gidiyor.
Gidiyor. Debriyajı bırakabilirsin. Şimdi buradan sağa döneceksin ya bak.
Evet.
Şöyle direksiyonunu şöyle hafiften sağa çevireceksin. Ekle, ekle, ekle.
Ama debriyaja basan.
Gerek yok. Şimdi tekrar bir de şuradan dönelim. Şimdi şurada bir dur bakalım. Bas debriyajı sonuna kadar. Ortadakine getir sağ ayağını, fren. Tatlı tatlı fren. Dokun. Ortadaki fren, o gaz.
Gazı.
Ortadakine getir.
Ha, orada.
<laughs> Şimdi tekrar kalkacağız. Freni bırak. Bırak freni. Freni bırak anne.
Ha.
Ha, debriyajdan yavaş yavaş kaldır yine.
Debriyaja.
Hareketi bulunca debriyajı yarıda tut. Hafif böyle sağa dönerek ekle, ekle. Biraz daha çevir. Aferin sana. Biraz daha. Aferin. Bak zor değil aslında. Şimdi debriyajı bırakabilirsin bak. Bırak onu. Sen onu gene kapatmışsın bak. Kaldır onu ayağını. Heh, tamam. Şimdi tekrar dur bakayım. Nasıl duruyorduk? Önce debriyaja sonuna kadar bas. Sağ ayağında ortadaki pedale getir. Frene dokun. Bak bu sefer daha kolay buldum. Şimdi frenden ayağını bırak. Tekrar kalkacaksın. Bak kalkarken ne yapıyormuşuz? Debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldır. Yürümeye başlasın araba. Başladı mı?
Hı.
Biraz tutuyorsun ayağını onun üstünde. Gittiğinden emin olunca debriyajı bırakıyorsun. Bak. Gördün?
Frenle dokana.
Yo, şimdi gidiyoruz. Durmak istediğinde ne yapacaksın? Bas debriyaja sonuna kadar.
Debriyaja.
Bas sonuna kadar. Yavaş yavaş fren. Bak durdun. Şimdi kalkmak istiyorum. Ne yapacağım? Freni bırakıyorum. Debriyajdan ayağımı yavaş yavaş kaldırıyorum. Araba gitmeye başladığında bak, yani biz buraya diyoruz ki arabanın ilk hareketi gördüğü yere kavrama noktası diyoruz. O noktayı bulunca bir müddet ayağını orada tutacaksın bak. Gittiğinden emin misin? O zaman debriyajı bırakabilirsin.
Evet.
Aferin bak hiç stop ettirmedim vallahi. Sence? Kendini nasıl buldun?
Anca ya.
Şimdi buradan sağa, hafif başla sağ yapmaya. Ekle, ekle, biraz daha ekle. Hah, böyle gitsin. Şimdi biraz daha bak o çevirmelerin falan vallahi iyi. Bırak, bırak. Aferin. Gayet güzel. Şimdi tekrar dur bakalım. Bas debriyaja. Tatlı tatlı fren. Şimdi bak bizim arabamız dizel olduğu için sadece debriyajla hareket etti değil mi? Aslında hani diğer arabalarda biz ne yapıyoruz?
Evet.
Sağ ayağımızla gazı verirken buradan da debriyajı çekiyoruz. Aynı terazi gibi. Şimdi de öyle kalkalım.
Aynen.
Şimdi sağ ayağını gaz pedaline getir. Şöyle biraz gaza dokun ama ne kadar dokunacağım? Böyle kulağın duyacağı kadar. Sağdaki gaz. Dokun bakayım, ses gelecek. Bak. Heh. Onu bin beş yüzde tutmaya çalış anne. Şu on ile yirminin arası on beş. bin beş yüz devirde tut onu. Bak. Ha, şu iyi bak. Şunu bu gazı verirken bak demek ki istediğin kadar gaz ver. Arabayı kim hareket ettiriyor? Debriyajın kavrama noktası.
Debriyajım.
Anladın mı o mantığı? Şimdi yavaş yavaş debriyajdan ayağını kaldırmaya başla. Kaldır, kaldır. Aynı bak terazi gibi. Biraz daha kaldır. Biraz daha. Bak buldum. Tut orada debriyajı. Şimdi gazı artırırken debriyajı bırak. Mesela bu kalkış nasıl oldu? Daha hızlı değil mi? Daha iyi oldu. Şimdi tekrar dur bakalım. Bas debriyajı sonuna kadar. Tatlı tatlı ortadaki fren.
Çok güzel. Şimdi tekrar kalkmak istiyorum. Ayağımı gaz pedaline getiriyorum. Sağdaki gaz. Ver bin beş yüz gazı. Heh, aferin. Onu verirken buradan da yavaş yavaş debriyajdan ayağını kaldır. Ne zamana kadar? Kavramayı bulana kadar. Biraz daha kaldır. Bak kavramayı buldun. Orada biraz tuttum ayağımı. Arabanın gittiğinden emin misin?
Evet.
Şimdi bırakabilirsin. Gayet güzel. Heh. Şimdi şurada dönüş olduğu için fazla gaz verme. Kolay dönmek için yani hafif ver. Arada çekersin. Biraz sağa. Yeter. Öyle hani biraz yaparsın, gerektiğinde eklersin. Biraz daha ekle. Ekle sağa doğru. Heh. Evet. Şimdi buradan yavaş gideceğiz. Belki sitenin solundan sağından araç gelebilir, değil mi? Heh. Şimdi gazı bırak. Buradan giren yok. Devam. Devam et. Burada serbest. Heh. Şimdi tekrar durmak istiyorsun. Dur bakalım. Bas debriyaja. Bas. Yavaş yavaş fren. Durdu. Şimdi tekrar kalkacağım. Ha, durduğunda da debriyajdan ayağını bırakamazsın. Yorulduysan önce bunu boşalacaksın. Sonra ayaklarını boşta bırakabilirsin. Bırak bakayım şimdi. Azıcık dinle. Bırak ayaklarını. Bütün pedalleri bırak. Bırak.
Yok yok yorulmadım da.
Anne bırak.
Yok bıraktım ya.
Debriyajı hala basıyorsun. Bırak onu tamamen. Ha.
Yok hani. Yok bunu devamlı araba araba sürekli devamlı ayaklarım buralarda olacak.
Yok, gayet başarılıydın. Hayır. Ama bak ne zaman orada?
Tamam.
Kalkarken vites oynayacağında duracağında başka.
Tamam. Her zaman için tekbirli olacak.
Ya tamam ayağın üstünde durur ama basmazsın.
Hı.
Şimdi kalkmak istiyorsun.
Aynen.
Hadi bakalım. Şimdi vitesi bir yere götürmek istiyorsun.
Dur.
Bak vallahi biliyorsun bak nasıl bastın debriyajı. Aferin. Kendine yukarı bire at bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir neresiydi? Sana doğru çekeceğim. Yukarı. Şimdi getir ayağını gaza. Gazla kalk bakayım. Heh, onu verirken buradan da yavaş yavaş kaldır. Hadi biraz daha, biraz daha. Bak anneciğim gazı çok vermen önemli değil.
Hmm.
Buradan kavramayı bulman önemli. Bak gaz o ayarda yeter.
Ay.
Sen onu artırıyorsun bak. Onu artırmayacaksın. Şunu çekeceksin. Sol ayağını yavaş yavaş kaldır.
Evet.
Onu verirken buradan da çekeceksin. Aynı yani ne kadar veriyorsan buradan da çekmeye devam.
Hmm.
Kaldır debriyajdan ayağını. Hadi gazı ver. Heh. Tamam. Devam et bakalım. Dokun gaza. Hı. O kadar da korktuğun kadar değilmiş değil mi?
Beller insan aslında bunu da.
Tabii pratik yaptıkça olur.
Vallahi bir şeysi yok da.
Hafif sağa yap. Şimdi gazı bırak anne. Burası biraz dar. Hı. Evet. Yavaş yavaş.
Şimdi şurada sağa yanaşalım, tamam mı? Durmak istiyorsun. Bas debriyajı sonuna kadar. Şimdi tatlı tatlı freni de sever gibi dokun. Tamam, çok güzel. Şimdi ayaklarını çekme. Tam bas o debriyaja. Bak hırlıyor.
Hı.
Önce bunu boşalacaksın arabayı terk etmeden önce. Boşaldın mı? Bırak ayaklarının ikisini de şimdi. Debriyajı da freni de bırak. Bırak anne. Hı. Şimdi arabadan ineceğiz ya. Ne yapacağız?
Evet.
El frenini de kaldıracağız. Arabamız eğimden dolayı hareket edebilir. Tamam. Şimdi de kontağı kapat bakalım. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Anne, sürüşümüzün sonundaki düşüncelerini de alalım. Nasılmış araç kullanmak?
Araba sürmek çok güzel bir şey.
Zevk aldın mı?
Zevk aldım. Bayağı bu yaşta ben arabayı belleyeceğim.
Yani yaşla bir alakası yok. Yeter ki insan öğrenmek istesin, değil mi?
Hayır. Hayır, hayır.
Ben de sana güveniyorum. Başaracağına inanıyorum.
İnşallah.